Albümü adı budur. Yeni albümün renkli, gördüğünüz gibi. Bayağı da renkli bir albüm yani.
Bayağı da renkli, evet.
Bu albümde sende bir şeyler değişti mi?
<laughs>
Fiziğinde, duruşunda, yapında.
Yani bu albüm için bayağı bir beste yaptım ben. Yani besteci kimliğim ön planda.
Evet.
Ee, babamla iş ortaklığımız var <laughs> o konuda.
Anlat anlat. O işte baba konusuna oradan girdim.
Evet.
O baba konusunu bir anlat yani.
<laughs> Babam yazıyor, ben besteliyorum.
Bu albümde babanın kaç parçası var babanın bu albümde?
beş altı tane falan var.
Beş altı tane var.
Evet. Ben de ilk defa e, Türkçe söz yazmaya başladım bu albüm için. Daha öncesinde hep yazıyordum ama İngilizce yazıyordum.
Ya şunu söyleyecek misin bize ya?
Hangisini?
Babanın yazdığı şarkılardan bir tanesinin sözleri vardı.
Ahmet mi? Güzelim mi?
Ahmet, Ahmet değil. Ee, sorma mı?
Güzelim.
Yoksun mu?
Aa, yoksun.
Yordun mu?
<laughs> Yoksun'da da Geveze eşlik ediyor bana.
Evet ama o şarkı değil mi?
Güzelim şarkısında da Sultana eşlik ediyor.
Yoksun.
Aslında Güzelim'i söyleyecektim bugün çünkü çok böyle hareketli falan. Pardon, ben senin biraz önce sözünü kestim.
Ben diyordum ki
Pardon.
Biraz önce sözünü kestim mi deyin, yarım saat oldu o sözü kesin.
Pardon.
Daha yeni mi aklına gel?
milletin babasını görüyor musun? Şarkı sözleri yazıyor. Bak benimkine. Ya. Onu diyecektim yani.
E sen <laughs> adamı neyse yani. Sen milletin babasının yazdığı şarkı, Atiye'nin babasının şarkı sözlerinden bir tanesini okuyorum.
Oku.
Sözlerinden yoksun, bir bilsem yerini. Ha pardon. Sabahın, sabahın, sabahın dibi oldu diye başlıyor değil mi?
<laughs> Nakaratı, nakaratı okuyalım ya, nakaratı.
Bu değil mi? Sabahın dibi oldu.
Heh, tamam oradan.
Sabahın dibi oldu. Ortalarda yoksun.
Ortalarda yoksun.
Tenimi bıraktın. Nefesimden yoksun.
Nefesinden yoksun.
Ne edeyim şimdi mi?
Ay, simidimi.
Ha simidimi. Oğlum. Şimdi mi diye. Ne edeyim simidimi?
Simidimi. Peynirinden yoksun.
Peynirinden yoksun. Ne edeyim besteyi?
Edeyim besteyi, sözlerinden yoksun.
Sözlerinden yoksun. Bir bilsem yerini toplarım inekleri.
Toplarım inekleri, sütün kapında dolsun.
Sütün kapında dolsun. Bir duysam sesini toplarım petekleri.
Bir duysam sesini, toplarım petekleri, balın kapında dolsun.
Balın kapında dolsun. Türkiye'de dört buçuk milyon inek, milyonlarca koyun vardır.
Ay, orası gevezenin yeri.
Ha öyle mi? Gevezenin yeri.
Evet, evet.
Hocam ne diyorsunuz şarkı sözüne?
Babama çok büyük haksızlık ettiğimi anlıyorum.
<laughs>
Bak. O anlamda değil. Sakın kızma.
Yani biz öyle sıradan sözler yazmayı sevmiyoruz. Daha çok böyle anlamlı ve
Aşkım espri yaptım, bırak.
Ya şaka, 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 şaka.
esprili şarkı. <laughs>
Bence acayip güzel şarkı.
Baba bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok sen yanılıyorsun.
No, Allah aşkına.
Bence çok güzel şarkı.
Allah aşkına diyorum.
Tamam tamam.
Ee, versene abi.
Evet.
Öyle bir şeyler çal hadi Allah aşkına. Bak adam yazmış daha yirmi beş yaşında.
Baban.
Tabii odun diyorum bir de bak. Pazartesi sabahı masa başında senin hayalinle okuyup yazdım. Torna tesviye tezgahında yukarıda çalışıyor. Annem de sağ taraftan onu seyrediyor. Annem de muhasebeci. Maaşlarını veriyor personelin. Babam da tornacı. Personel maaş günü geliyor. Babam maaşını almaya gidiyor. Annem yok. Maaşı başka bir muhasebeci veriyor. Adam kahroluyor. Eve dönüyor. Tophane'de yaşıyorlar. Daha ben yokum.
Başlıyor yazmaya. Pazartesi sabahı masa başında senin hayalinle okuyup yazdım diyor. Sonra annem devralıyor aynı şiiri yıllar sonra. Babamın parmağı kesiliyor. Torna tezgahına kaptırıyor parmağını. İşte ona kumru dermiş mesela. O küçük kumrun artık sensiz bir hiç falan diye devam ediyor. Kitap yanımda değil, ezberimde yok. Yani babam odun falan değil.
Estağfurullah.
<laughs>
Tabii ki yani.
Atiye, sana değil abi. Espri yaptım yani.
Tamam tamam, ben de yaptım.
Heh.
Bu durumda benim babam odun oluyor. Hiçbirinin benim babam ya şarkı yazmadı.
Hayır sen...
Ya odun falan yok. Kapat o odunları.
Evet, bütün ben bana düştü görev, bana düştü.
<laughs>
Efendim bütün babalarımızı buradan saygıyla ee, <laughs> anarak.